Yok. Yengenle bizim çocuklar geldi mi?
Yok Menderes abi, gelmediler. Ama burada sözleştiyseniz muhakkak gelirler.
Ha. Ha ha, burada sözleştik. O güzele ille de e, Menderes'le barışacağım diyormuş. Ben de gari barışıverem dedim çocukların hatırına.
<laughs> İyi yapmışsınız Menderes abi. Siz geçin oturun, ben size içecek bir şeyler getireyim ha.
İyi hadi bakalım biraz çabuk ol.
Aşkım benim ya, cicim benim ya. <laughs>
Beni hiç layık olmadığım yerlere götürüyorsun İsmail. Çok ucuz yerler buraları ya.
e, e, sabret tatlım da, o benim deli hatun var ya, yakında kredi musluklarını açacaktır. Bak sana söz veriyorum, ondan sonra seni var ya en az sekiz yıldızlı otellerde buluşacağım da. <laughs> Aa Menderes abi, e, gel aşkım. Ne yapıyorsun burada Menderes abi?
<laughs> Ne yapayım lan? <laughs> Oturuyorum işte.
<laughs> e,
Sen ne yapıp durun buralarda?
Menderes abi tanıştırayım, Gözde Hanım. Kendisi benim sevgilim oluyor. Ama var ya, sevgilimdir diye demiyorum Menderes abi var ya. Çok güzel bir hatundur da, çok özeldir vallahi. Ay.
Memnun oldum hanımefendi. İsmail, madem kayınçon takipte, ne işin var senin burada bu hanımefendiyle?
Ya sorma Menderes abi, biliyorsun da benim deli hatun bütün kredilerimi kesti. E burada da borç yazduruyorum. Ama yakında var ya bütün kredi musluklarını açacak. O zaman var ya çok rahat bir hayat yaşayacağız da. Değil mi aşkım?
İnşallah.
<laughs>
Aha, inci yandı bak. Geldi kayınço, ver hesabını.
Ula hani sen uslanmıştın? Ha bu yanındaki karı ne daha böyle?
e, bu mu? E, benimle ilgisi yok.
Kusura bakma enişte ama Türk aile yapısına aykırı olan bir durumu not etmek zorundayım. Şu anda eniştemi kafeye fistuk gibi bir karılan basmışım. Eniştemin sevgilisi diye söylemiyorum ama vallahi karı da böyle bir içim su şerefsizim.
Sil o yazdıklarını, sil. Ne ilgisi var uşağım? E, bu hatun benim hatun değil ki. Bu Menderes abi flört ettiği iki yıllık sevgilisidir da.
Benim mi?
He, e, uzun süredir aralarında düzeyli bir ilişki vardır. Öyle değil mi Menderes abi?
E, e, esasında şey, e, yani...
E, Gözde Hanım geçsene sevgilinin yanına da.
Tabii canım. Menderes Bey'le iki yıldır aşk yaşıyoruz biz. Kala kala bu herife mi kaldım ben?
Ee, he, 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 he. İki senedir aşk yaşıyoruz. Düzeyli. Allah bulmasın.
Vallahi özür dilerim enişteciğim. Yani vallahi Fuzuli'den yere senin günahını almış bulundum ha buraya, affet beni.
Önemli değildir uşağım ama bir şartla. Raporuna aynen yazacaksın. Biricik enişteciğim sütten çıkmış ak kaşık kadar temizdir diyeceksin.
Beni bak, bak deyiverin. Benden bir kere özür dileyecek. Ondan sonra da bir daha karılarla kızlarla fingir demeyecek. O kadar.
Tamam anne, merak etme sen.
Anne.
Heh.
Beni bak.
Heh.
Şurada oturan senin baban değil mi?
Ha. Hangisi?
E, e, orada karıyla sarmaş dolaş oturan.
Yok ya, değil o, değil.
Yok canım, ne alakası var anneciğim?
Yok yenge, yok abim değil. Benzettin senin abim değil o.
Ee, yok anne, yani babamın ne işi olur elin kadınıyla böyle sarmaş dolaş değil mi hayatım ha?
Ben şimdi kendi gözümden gördüğüme mi inanacağım? Senin dediğin laflara mı inanacak?
Benim bak yenge, gördüğünde inanmayacaksın. Benim abim öyle şey yapmaz ya. O kadar mı vardı bu adam?
E, yapmaz, yapmaz, yapmaz.
Ne yapmaz?
Gördükten yapmaz yenge. Sen sen abartıyorsun bir şey. Deli cihad gibi kabarıyorsun ya.
Sen utanmaz. Şu galiba karıyla sarılıp durun. Oh iresin seni, iresin seni benim sinirlen bozuldu bak.
Beni bak Nurten. Vallahi durum bildiğin gibi değil.
Gördün mü? Senin bildiğin gibi değilmiş.
Gözlerden gördüm. Karıyla fingirdeştim ben senin.
İsmail anlat her şeyi.
Neyi anlatayım Menderes abicim?
Of, bu kadının benim sevgilim olmadığını, seni kurtarmak için sarmaş dolaş oturduğumuzu. Onu bir arkadaşına bak gel.
Aa, uy başıma gelenler ya. Ya ne münasebet. Daha demini demedin mi ki iki senedir seviyeli ilişkimiz vardır da?
Benim abim kesinlikle öyle şey etmez. Doğru söylesene pis para.
Evet evet. Kesinlikle yapmaz. Yapmaz.
Asla. Yani gözlerimizle görsek bile inanmayız.
Maalesef yabay hanımefendi. Az önce kendi ağzından itiraf ettiğini bana. Bu karıyla beraber uzun süredir tüzeyli bir ilişkileri var imiş.
Ya sen söyle bari kızım. Sevgilim miyim ben senin? Söyle.
Aşk olsun Menderes. İnkar mı ediyorsun aşkını?
Gözün kör olsun.
Dur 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 dur.
Ayıptır ya, yapma. Ayıptır, ayıptır.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.